Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben temizliğimi yaptım, dikimlerimi tamamladım. Gördüğünüz gibi düzenlemelerim de bitti sayılır. Biraz boş yerlerim kaldı. Oraları da diğer seradan bu tarafa taşıma yapacağım. Birazcık bitkilerimi bu tarafa taşıyacağım. Şöyle sizlere göstereyim neler yaptım. Ee, biliyorsunuz kediler deşmişti kasaları, oraları temizledim. Güzelce ne şöyle tertemiz oldu her taraf. Oradaki döküntüyü de temizledim. <laughs> Biliyorum hepiniz çok güzel e, yorumlar yazdınız. Çok teşekkür ediyorum hepinize. E, Pınar arkadaşımız, e, sevgili takipçilerimden e, Pınar arkadaşımız e, şuradaki sanırım kedi e, deşelemesini görünce e, acaba fırtına değil de kedi yapmış olabilir mi diye e, yorumlarda yazmış. E, ben de bir acaba dedim ama e, tam emin olamadım tabii ki. Olabilir de. E, sonrasında biz e, şu köşeyi komple bir kedilerin girebilecekleri en e, küçük açıkları bile kapattık. E, şurada duvar var. Duvarın şu demiri zaten sıfır. Oradan artık kedilerin mümkün değil zaten e, giremezler. Burası da öyle. E, bunun altını hatta e, dolu şimdi burası, altları falan o e, oraları hep e, cırt kelepçelerle tekrar demire sabitledim. E, şuradaki şu aradaki boşluğu da yine sabitledim. E, her yeri şu an daha detaylı olarak e, güvenlik <laughs> altına aldık diyebilirim. E, evet, burayı birazcık yaprak temizledim. <laughs> Bu burada kaldı. Yere atmıyorum şimdilik. E, <laughs> ileride tabii ki yoğun çalışma temposunda yere de atıveriyorum bazen. E, ama süpürüyoruz, yani süpürmesi kolay oluyor da. Şimdi buradan yer açıldı bana. Gördüğünüz gibi bayağı bir yerim açıldı. E, şu saksılarım diğer standdaydılar. Onları indirdim. Bu saksılarımı gördüğünüz gibi diktim. Hepsi çok güzel oldular. Hatta şurayı rainbow'ları dikeli kaç gün oldu? iki üç gün oldu ki renkler acayip patladı. Çok güzel oldular. Ee, güzel kendimce e, aranjman yaptım. Şöyle yayılan türleri, sarkıcık olan türleri, suyonları çok sevdiğim için onları böyle özel tek saksı yaptım. Kesin ki buraya koydum. Dibindeki bebişleri de e, daha öncesinde bölmüştüm. Onları da oraya diktim. E, Bu büyük yapraklar tabii ki kış ayında birazcık uçlarından yaprak kuruttular. Ee, ama ilkbaharda inşallah hepsi de yeniden güzel olacaklar. Burada tesbihimiz var. O da güzel. Orada büyüyor. Albinolu hatta. <laughs> Çok güzel oldu. Richards'lar burada. Her iki çeşidi de e, dikili. E, şöyle şuraya letizyalarımı ve böyle güzel karışık sarkan yer örtücülerle aranjman yaptım. Buraya böyle bir gördüğünüz gibi aranjman yaptım. Saksıları boşalttım biliyorsunuz, tekli saksıları. Buraya da büyük kocaman saksıdan e, sarı kız iki tane boşalttım falan. E, burada bu e, ayniumum var. Ve burada da yine kendi e, saksılarımı buraya getirdim. Aranjman yapmıştım. Artık yavaş yavaş da şey yapıyorum. E, kurumuş yapraklarını temizlemeye geçtim. Sıra temizliğe geldi. Böyle gördükçe e, yaprak temizliği yapacağız. Bu e, en üst raftaydı. E, çok güzel dayandı orada. Hiçbir sorun olmadı. Bakın kompaktum çok güzel. Nasıl renk yapmış. Bayağı da susuz kaldıkları için e, haliyle yaprak kuruttular. Bunları böyle temizleyeceğim daha. Bu şekilde daha temiz, güzel olacaklar. Çok kuru yaprakları var. Ee, burada şöyle bir aranjman yapmıştım. Bu da çok güzel böyle gelişmiş. Çok tatlı olmuş. Bakar mısınız? Boncuk boncuk Tutti Bands. Şöyle yer örtücülerimle güzel bir e, aranjmanım. Bunlar da benim işte e, yine elimde olanlar. Şöyle saksılarım. Bunları e, yeni aldıklarımdan bunlar. Bunları da böyle dikmiştim. Köklenmek üzereler. Bakın burada da yine bir kuru yaprağımız. Gördükçe gördükçe bunları almak gerekiyor. Köklenme aşamasında tabii ki yaprak kurutuyorlar. Alt yapraklarının suyundan faydalanarak. Burada Cream Team var. Şöyle White Knight iki tane almıştım. Şöyle sizlere bunları da göstereyim. Şöyle bir güzellik. Ay pardon, elimde cımbız takıldı. Bu kimdi? Bir saniye. Bunun ismini yazmamışım. Bu da sanırım e, Bu neydi? Şunun ismi aklıma gelmedi şu an. Şunun, şunun sarı olanı. Böyle. Bu da Bright Blue. Neydi? Brings Blue, pardon. Böyle dibinde minik minik mixlerle. Şu çok tatlı bir tür. Bakın bu da yine Ankest, an, Anchetress miydi? Ay, an, okuyamadım ya. Enchantress. Heh, Blue Enchantress'miş. Heh, böyle bir tür işte, telaffuzu zor isimleri var. Bakın bu da çok güzel oldu böyle. Çok tatlı türler. Bunları böyle hepsini tek saksı olarak, yani tek saksı dediğim böyle aynı boyutta olanları buraya dizmeye çalıştım. Gelişimler güzel. Böyle alttan dediğim gibi yapraklar kuruyor tabii ki. Bu evet, dibinden şuradan kök yapmaya çalışıyor. Oradan patlamış. Bu şekilde şöyle koyayım. Toprak biraz nemli. Ee, bazen çelik koyuyorum. Köklü zannediyorum. Su veriyorum dibine. O da olabiliyor. Böyle gördüğünüz gibi. Bu da dibinden bebişler yapıyor. Bu minik rozetleri çok seviyorum. Yine burada bir krem team var. Blue Lotus. Yok, White Lotus. Böyle Emerald. Şöyle Kasyon. Susamıştı. Su verdim. Bebişler büyüyor. Böyle yine Blue Surprise Variegata. Evet, şimdi aklıma geldi. O da e, Blue Surprise e, Yellow Variegata'ydı. Aynen. Bu da Shangri-La bebekleri geliyor. Şöyle size göstereyim. Orange Monroe gördüğünüz gibi çok tatlı oluyor. Renkleniyor. Şu an acayip güzel bir renk geçişleri var. Bu da e, bunu da unuttum şimdi, ismi aklıma gelmedi. Onslow, evet, Onslow bu da. Bu da yavru yaptı. Böyle tatlı tatlı türlerimiz. Burayı böyle düzenledim. Gördüğünüz gibi. Nasıldı ilk zamanlar? Şu yukarıdaydı, şu yaprakları kırıldı Albert'imin. Ee, onun da yeniden toprağını, saksısını bir tazeledim, yeniledim. Saksılarımın dışları silinecek. Ee, onlar elimden maalesef hem sula hem dik derken biraz çamursu kaldılar. Çamur lekeleri var.
Bu da bebek yaptı. Bebeğini güzel büyüttü. Bu da Pink Spot. Haku'nun her türlüsünü seviyorum. Şu Haku'nun güzelliği gerçekten başka. Cinderella maalesef gördüğünüz gibi gazi oldu. Ama dibinde bebek bebişleri güzel pembeleşiyor. Pembiş pembiş oluyorlar. Bubblegum burada böyle. Tinkerbell e, kenarlardan böyle minik minik bir kurutmalar yapmıştı. Onları temizledim ama ortadan tekrar kendini düzeltiyor. Gördüğünüz gibi böyle e, böyle aralardan bir kurutmalar olmuş. Bu çok güzel bir tür, kıpkırmızı kızarıyor bu da. Bunun da yapraklarını aslında sert. Bu kesinlikle e, yapraktan yavru vermiyor. Dibinde yavruları var, onlardan ayırıyorum. Şöyle Giant Blue. Bu da e, yeni aldığımız türlerden. Bakın bunlar da böyle aralardan gördüğünüz gibi kurutuyor. Bunlar hep böyle temizlenecek artık. Temizliğe başlayacağım bir de yaprak temizliğine. Şu çok tatlı, çok sevdiğim bir tür. Bunun da e, rozet formu çok başka gerçekten. Ama ismini bilmiyorum bunun. Şöyle küçük saksılardan toparlama yaptım buraya. Aynı olan veya farklı olan türleri şöyle isimleri de orada yazıyor. Bu da Ellie Queen, Lafey. İşte bu da şey e, Raindrop Parfait diye bir tür. Bu da Metallica'mız. Şöyle bu bir çok sevdiğim bir tür gerçekten. Peony Pavilion. Şunun ismini yazmış mıyım ben acaba? Evet yazmışım. Yok yazmamışım. Ne yazıyor? Orada başka bir şey yazıyor. Yazmamışım bunun ismini. Onlarla aynı almıştım. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar çok güzeller. Çok güzel benim melakom. Evet, genel olarak size böyle göstereyim. Daha sonra detaylı olarak bitkileri çekerim. Şöyle biliyorsunuz buraları göstermiştim zaten.
Şöyle bir düzenlemeyi göstereyim. Bunları da yukarıya çıkarabildim yer açılınca. Gayet güzel oldu. Daha çok ışık alacaklar. Kuru yapraklar gözüme takılıyor. Bakın orpet bebekleri arkadaşlar, gördünüz mü? Yaprağı alırken hemen gitti ama burada köklenir. Orpetler. Çok tatlılar, çok. Bakın bu da kırılmış. Bakın bu da hemen kök yapmış. Ne yapalım seni? Dikelim. Şöyle. Evet. Böyle. Dediğim gibi buraya da böyle bu siyahları koydum. Küçük saksıları buraya koyması güzel oldu. Evet, devam edelim. Biraz hafıza sorunum var. Yine sıkıntı yapıyor bana. Şöyle kısaca hemen gösterip arkadaşlar videoyu kapatacağım. Daha sonra yine detaylı olarak çekeriz. Şöyle askıdakiler de gayet iyi durumda. Hepsi sulandı. Ziraidon görünmüyor şimdilik. Çok şükür. Bir önümüzdeki on gün daha ziraidon görünmüyor. Dediğim gibi hepsi de gayet güzel bir şekilde yerlerini aldılar. Evet. Evet arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Yine kendiliğinden kapanmadan. Şu da çok güzel oldu bakın. Harika oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.